Yardım et ya Rabbim. Allah hep döküldü lan yerlere. Yerlere döküldü. Vallahi arkadaşlar içinden Haribo çıktı. Sigara dumanına karşı etkilidir. Şey çıktı. Yakacak. Yakacak çıktı. Sağ olsun. Bandana çıktı bir tane. Aa, parfümü dökmüş üstüne. Bak kızlarımı nasıl iyi tanıyorum. Kızlarım... <laughs> Aa. Yani burada şunu söylemek istemiş. Yani demiş ki kızlarını mumla arayacaksın demiş. Yani kızlarını mumla arayacaksın demiş. Yani yakacaksın, arayacaksın demiş. Işık olmadığı zaman kızlarını mumla arayacaksın. Ne alaka oğlum? Niye yollasın yoksa? Dalga geçmek için yollamış. Ne soru soruyorsunuz? Üstüne parfümünü dökmüş. Oh mis mis. Ana bu ne lan? Arkadaşlar şey için göndermiş yani komik olsun diye. <laughs> Sen Allah yapsın. Aa bunun için ana kedi lan. Bok var. Hop şu an açtım bak. Bok var. Hop şu an açtım bak. Geri yayınım geldi mi? Yayınım geldi mi? Geldi mi yayın? Ha tamam o zaman sıkıntı yok. Dondu dondu az önce farkındayım. Fark ettim donduğunu. Neden dondu biliyor musunuz? Bir tane ya ben senin iCloud'unu burada vereyim mi şimdi kardeşim? Kim olduğunu söyleyeyim istiyorsan. Burada vereyim istiyorsan. Yayında olduğumu görüp arayan aptal evladına sesleniyorum. Bunun içinde notlar var. Ben bu notları özel olarak okuyorum. Herkesin önünde okumuyorum. Karşıyız. Burada bir adet... Aa! Huzurumsun. Para yağmuru için teşekkür ederim. Bu ne lan? Lan bu ne? Yardım et yarabbi oldum ben bir vakti. Babayın bıyıkları. Oğlum bıyıklarım var lan bir sürü. Allah'ım artık bir sürü bıyıklarım olacak. Donma var mı şu an hiç? Donma oluyor mu? Allah çarpsın babayın bıyıklarım. Oh! Çok güzel şeyler. Bir sürü bir sürü bir sürü. Allah seni kahretsin. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bunu niye gönderdiğini biliyorum. Bunu gönderme amacın derste beden dersi olduğu zaman hoca şey olduğu zaman değil mi? Hoca olduğum zaman üfleyeceğim değil mi? Ya.
Ulan Allah seni etmesin kız. Bu da okey. Bu da okey. Bu da okey. Oha! Bir sürü fotoğraf. Fotoğraf fotoğraf. Oo baba, ben fotoğrafı daha hiçbir yere atmadım. Lan nereden buldun lan fotoğrafı? Aa bu ne? He, zirve çok zirve de he, biliyorum. Evet, kediyle ben, sağdaki ben, şey soldaki ben. Oo bu Antalya'da kuğu bu. Havludan kuğu yapmışlardı villadakiler. Doğru doğru hatırladım. Böyle, böyle. Bu ben en sevdiğim fotoğraflarımdan. Oo baba! Yayının en büyük şeyi fotoğrafı. Yayının fotoğrafı bu olmalı. Karşıyız babacığım. Karşıyız. Şöyle fotoğraflar gelmiş. Ben bunu bu tarafa karşı nasıl bir şeyle açıyorsam. Güveniyorum güveniyorum kızlarım. Evet, tek tek koyuyoruz şimdi bunları. Bandanayı da koyduk. Ben bunları çünkü şimdi dağılıyor. Sanki hiç dağınık değilmiş gibi söylüyorum ama. Bunları koyalım. Şunu da şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Geri zekalı mısınız be? E kardeşim şimdi sen bunu bu numarayı iCloud'dan aradın şimdi. Sen geri zekalı mısın yani? Sen geri zekalı mısın kardeşim? E kardeşim illa rahatsız etme moduna mı alalım telefonu ya? Arkadaşlar gittim kendime. Ya zaten dedim geçmiş olsun dedim. Arkadaşlar niye 6 milyon 300 kez söylüyorsunuz ya? Cellat hasta, cellat hasta. Tamam sakin olun, bir şey demedik zaten. Donuyor donuyor, gerizekalılar arıyor da şeyden, iCloud'dan. Tamam tamam sıkıntı yok, ben hallettim o işi. Ya arayıp durmayın.
Nasıl arıyorlar seni?
Oğlum iCloud'dan. FaceTime.
Kapat FaceTime'ı biraz. Kapanıyor hemen.
Hacım anlık geliyor.
Ayarlardan.
Lan ayarlara nasıl gireyim, yayındayım.
Ha, altı alsan şey oluyor değil mi?
Donuyor. Donduğu için 5000 kişi gitti. Evet. Buradan yukarıdan FaceTime'dan aramayı akıl eden gerizekalı insan için söylüyorum. Çok güzel bir bok yedin. Senin yüzünden burada 5000 kişinin hakkına girdin. Hop cehennem.
Etme açık değil mi?
Rahatsız etme açık.
Ama rahatsız etme ayarlarını yapmadığın için rahatsız etmen çalışmıyor şu an.
Ha, o yüzden arayabiliyorlar.
Hiçbir zaman yapman lazım onu.
Hiçbir zaman mı yapmam lazım? Eylül Çelik teşekkür ederim. Süperisi teşekkürler. Zafer Sarıkaya teşekkürler.
Muhammed Kara teşekkürler. Hacım bizim klima çalışmıyor mu? Çok sıcak olmaya başladı ya da ben mi sinirlendim?
Böyle bence bir kere onu düzelt ki hiç takılma.
Evet onu düzeltmemiz lazım. Kardeşim aramayın size, gerizekalı mısınız yani? Aptal mısınız yani? Bir insan bir kere söylenir.
Söylersen daha kötü.
Hangi birine ne laf anlatayım ki, hangi birine laf? Hala arıyorlar bak. Hala arıyor ya. Hala. Ne oldu da arıyorsun? Ne yani ne? Ne? Yayındayım ne? Ne? Ne var kardeşim ne? Ne diye arıyorsun yani? Saygınız olsun biraz ve insanlığınız olsun. Ay sinirlendim ay. Dur. Arkadaşlar herkes hastalandığında ben geçmiş olsun diyorum. Bak bana baş... Sinirlendim. Arkadaşlar herkes... Bak boş duyar kasıyorsunuz ya. Allah aşkına boş duyar kasmayın. Herkes hastalandığı zaman ben zaten geçmiş olsun diyorum. Ama birine diyorum bu sefer yok bilmem kime ne demediniz. Yok şuna bunu demediniz. Yok. Aman! Aman! Ben şey miyim? Geçmiş olsuncu muyum? 1 milyoncu mu burası? Geçmiş olsuncu muyum ben? Her gelene geçmiş olsun. Zaten diyorum kardeşim. Zaten diyorum. Her gün birine her an mı söyleyeyim yani? Her an mı söyleyeyim? Bakın zaten az önce dilemişim. Şimdi başkası için. Şimdi bak. Bak bana dediniz ki birisi hasta olmuş. Ben dedim ki geçmiş olsun biliyorum. Sonra ta ne zamanki olayı bana diyorsun ki o zaman dememiştin. Ya o zaman da demiştim. Sen nereden biliyorsun demediğimi? Ay ben delireceğim, delireceğim. Yayın açar açmaz. Vallahi şimdi bıyığımı takarım bak ha, beni çıldırtmayın lan. Süperisi. Elmas yüzük için teşekkürler. Vallahi billahi ne yiyeceğim şimdi ben ha. Vallahi da billahi. Şimdi birini alırım görürsünüz. Rastgele birilerini al. Dur deneyeyim. Kardeşim yukarıdan lütfen yazmaya olabilir misin ya?